Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. eFootball iki bin yirmi iki Mobil Dream Team serimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bilgisayar versiyonunda eFootball artık videosu gelmeyecek. Oradaki Dream Team serimizi telefona yani mobile taşıdık. Şimdi bu mobil serimizin, Dream Team serimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. O zaman ön ekranımıza geçelim. Evet, hemen videoya geçmişken videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Bir şey söylemek istiyorum. Oyun planına bakın. Ünlem var. Ne ünlemi? Gördüğünüz gibi efsanevi oyuncularım toplamda dört tane gitti. Yani Beckham kaldı. Beckham'ı da oynatmıyorum zaten genelde. Ben bir kadroyu düzenleyeyim. E, efsanevisiz bakalım nasıl olacak. O zaman ben düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, az çok düzenledim. Bu şekilde bir kadromuz oluyor. Beckham da zaten yakında bitecek sözleşme süresi ve onu da elveda diyeceğiz. Ona da elveda diyeceğiz. Benim şu anda ihtiyacım olan bir defans var. Benim istediğim. Bir tane de kim olabilir? Yani bir tane defans yeterlidir herhalde kadromuzun tam olması için. Bakacağız artık duruma göre. O zaman hemen Dream Team'e geçelim. Evet, bir, ilk önce ödüllerimizi alalım. Şuradan tümünü toplayayım. Çok e, bir şey yok ama olsun. Şimdi bir tane var, önemli değil. Dream Team'e girdik. E-Futbol Ligi'ne girdik. Evet, bu arada yorumlara eğer challenge'larınız varsa oyunla ilgili onları yazabilirsiniz. Eğer bendiklerim olursa alır yaparım. Şimdi burada altıncı klasmandayız. Normalde ben ikinci klasmandaydım. Sezon yenilendi, beşe düştüm. Sonra oynayayım derken bir şeyler oldu, bir şeyler oldu. altıya düştüm. Ama bu videoluk altıda olacağım. altıda bir maç yapacağız. Hatta o maça gittiğim o zaman konuşayım. Ve sonrasında ben video dışında oynayacağım. Ve dördüncü, üçüncü klasmanlara geldiğim zaman tekrardan video çekmeye başlayacağım. Zaten çok zaman geçmeyecek. Bir şimdilik başladığımın haberini vereyim sizlere diye altıncı klasmanda bir maç yapacağız. Evet, rakibimizin kadrosuna baktığımız zaman iki bin üç yüz elli üç gücünde bir kadrosu var rakibin. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet, rakip maça başladı. Hayır. Eyvah. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Hadi artık alın. Bu mobille yani bilgisayarla alakası yokmuş. Onu anlamış olduk. Bu bana karşı videolarda oynanan Konami'nin oyunu. Kesinlikle. Teşhis koydum arkadaş. Bu. Haaland tekrardan başladı. Bakın şimdi size taktik gösteriyorum. Başladı ya. Kante. Kante Haaland'ın önüne cuk diye pas. Ama niye geçmedi? Van Dijk. Haaland. He? Hayır. Hayır. İkiyi yedik. Olamaz. Şaka. Küçük bir şaka yaptım. Olmaz. Çok kötü. Çok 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 çok. Evet. elli dördüncü dakikada gol yedik. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Haaland. Haaland'a. Yahu. iki sıfır kaybetmeyi başardık. İleri dedik, ileri dedik ve çok uzatmanın bir anlamı yok. Bu haber ve başlangıç videosu olsun. Bu kadar olsun. İleri dedim ve videomuzu bitiriyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok bakın. Hoşçakalın. Bay bay.